Bu video serisindeki her video sayısal analiz ile kök bulma yöntemlerinden birini 15 dakikadan kısa bir süre içinde anlamanız için hazırlanmıştır. Bu videonun konusu olan kök bulma yöntemini inceleyelim. Bu yöntem Newton Raphson yöntemi ya da İngilizce ismiyle Newton Raphson Method olarak bilinen yöntemdir. Elimizde bir fonksiyon formülü olduğunu, fonksiyon eğrisinin nereden geçtiğini bilmediğimizi ancak kökü aradığımızı düşünelim. Pek çok fonksiyon için fonksiyon kökünü bulmanın ilk yöntemi analitik çözüm uygulamaktır. Sonuca güçlü bir yöntem ile ulaşır ve kökün kesin olarak değerini bulabiliriz. Fonksiyon için analitik çözüm yapılamıyor ise sayısal çözüm yöntemleri uygulanır. Sayısal çözüm ile kökü bulmak ya da köke mümkün olduğu kadar yakınsamak amaçlanır. Sayısal çözüm iteratif olarak, yani birbirini tekrar eden işlemler olarak uygulanır. Her iterasyonda, yani her adımda köke biraz daha yakınsanır, doğruluğu biraz daha artar. Problem köke yakınsama problemidir. Tatmin edici bir doğrulukla sonuç elde edildiğinde süreç durdurulur. Analitik çözümü olmayan fonksiyonlar için sayısal çözüm iyi bir yaklaşımdır. Yöntemin detaylarını görelim. Karmaşık bir fonksiyonun kökünü aradığımızı düşünelim. Fonksiyonun kökünü bulmak ya da fonksiyon kökünü yüksek doğrulukla tahmin etmek istediğimizi varsayalım. Grafikte gösterilen fonksiyon eğrisini bilmediğimizi varsayarak Newton Raphson yönteminin kök bulmak üzere yaklaşımını inceleyelim. Fonksiyonun kökünü, yani x eksenini kestiği noktayı bulmak için ilk önce rastgele bir değer seçilir. Fonksiyonu incelediğimizde tahmini olarak hangi civarda kök bulabileceğimizle ilgili bir fikrimiz var ise buna dayanarak bir başlangıç değeri seçebilir ve sürecin daha verimli olmasını sağlayabiliriz. Aksi durumda rastgele bir başlangıç değeri alınır. Alınan başlangıç değerine x1 diyelim. İlk önce seçilen x1 değeri fonksiyon denkleminde yerine konarak fx1 hesaplanır. Fonksiyon eğrisi ekranda görüldüğü gibi ise x1 değerinin fonksiyon konumu da şekilde gösterildiği gibi olacaktır. Newton Raphson yöntemindeki yaklaşım x1 fx1 noktasının belirlenerek bu noktada fonksiyona bir teğet çizilmesini gerektirir. Bu teğetin x eksenini kestiği nokta kök tahmini olarak kullanılır.
X1 fx1 noktasında fonksiyon eğrisine çizilen teğetin x eksenini kestiği noktayı hesaplamak üzere verilen formülasyon sekant yönteminin genel kök tahmin formülüdür. Bu formülasyondaki i indisi başlangıç değeri olarak seçilen x1'i işaret etmekte, i artı 1 indisi ise bulunacak olan kök tahmin noktasını göstermektedir. Kök tahmini birinci iterasyon için x2 olarak isimlendirilir. Bu formülasyon ile elde edilen kök tahmin noktası x2'yi grafik üzerinde gösterelim. Bu durumda ilk kök tahmininin yapılması ile birinci iterasyonu tamamlamış oluruz. İkinci iterasyon. İkinci iterasyona yeni bir nokta ile başlanır. Bu nokta birinci iterasyondaki kök tahmini olan x2'dir. İkinci iterasyonda da aynı işlemler tekrarlanır. X2'nin fonksiyon değeri fx2 hesaplanır. Şimdi grafikte fx2 noktasını işaretleyelim. Bu aşamadan sonra x2 fx2 noktasındaki teğet kullanılacaktır. Bu teğetin x eksenini kestiği noktayı bulmak için yöntemin genel formülasyonundaki indisler ikinci iterasyona göre düzenlenerek ikinci kök tahmini olan x3 elde edilir. Bulunan x3 noktasını ikinci teğetin x eksenini kestiği nokta olarak grafikte işaretleyelim. İkinci kök tahmini olan x3'ü bularak ikinci iterasyonu sonlandırmış oluruz. Üçüncü iterasyon. Yeni nokta olarak son kök tahmini olan x3 alınır. Daha sonra bunun fonksiyon değeri fx3'ü hesaplarız. Şimdi x3 fx3 noktasındaki teğeti grafik üzerinde gösterelim. Bu teğetin x eksenini kestiği noktayı yöntem formülünü kullanarak x4 olarak buluruz. Üçüncü kök tahmini x4'tür. Her iterasyonda köke daha fazla yaklaşıldığı grafikte de görülmektedir. Yöntem, gerekli doğruluğa ulaşana kadar veya arzulanan iterasyon sayısına ulaşılana kadar devam ettirilir. Bu yöntem ile ilgili sayısal bir alıştırma yapmak için alıştırmalar video listesine gidebilir veya ekrandaki linki tıklayabilirsiniz.